Estetik işlemleri yaparken en önemli konulardan bir tanesi de hastanın güvenliği. Aslında hastanın güvenliği bizim de güvenliğimiz demek. Hastanın damarları, kasları, kasların yapıları ve buna göre işlem yapmak, buna göre kontrol etmek, buna göre güvenliği sağlamak çok önemli. Bunun için elimizde belli cihazlar ya da belli enstrümanlar var. Tabii ki en önemlisi hastayı muayene etmek, doğru muayene etmek. Ardından elimizde bu işte kullandığımız, örneğin göz kapatalım, hastanın damarlarını gösterdiğimiz, görebildiğimiz, gördüğünüz gibi dolguyu nereye yapacağız, nereye yapmayacağımızı bize gösteren bir takım cihazlar var. Eğer şuraya dolgu yaparsam veya dudakta buraya çıkarsam veya gördüğünüz gibi burunda buraya yaparsam ben damarları zedeler, hastanın doku kaybına veya nekrozuna neden olabilirim. Bunun yanında yine bir başka önemli aletimiz ise bizim hasta başında kullandığımız rutin dolgumuzu yaparken, botoksu yaparken hastanın kaslarını vesaire görmek için minik ultrasonlarımız var. Ultrasonun bir tarafı daha derin, bir tarafı daha yüzeyel bölgeleri gösterir. Ve ultrasonun gösterdiği yerlere bakarak bilgisayarımızdan, iPad'imizden, hatta telefonumuzdan nereye işlem yapacağımızı, hangi kası kaldıracağımızı, hangi damara dokunmayacağımızı, nereden gideceğimizi veya altta bir problem varsa bu problemin ne olduğunu, dolgudan mı kaynaklandığını, dokudan mı kaynaklandığını yoksa başka bir şeyden mi kaynaklandığını ancak bu tür yöntemlerle görebiliriz. Bu tür yöntem, yöntemlerle önlemimizi alabiliriz. Bu tür yöntemlerle hastamızın güvenliğini sağlarız.